Herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben pek iyi değilim. <laughs> Yani böyle çok enerjik bir video açılışı yaptım ama aslında çok iyi hissetmiyorum kendimi bu aralar. Canım hiçbir şey yapmak istemiyor ya. Yani böyle bir hiçbir şey yapmak istemiyorum ya. İğrenç bir duygu ve bu iğrenç, benim bu iğrenç bir duygu diye tanımladığım şeyin aslında bir ismi olduğunu öğrendim bu yakınlarda. Bunun ismi languishing'miş. Bu languishing durumu pandemiden sonra özellikle oldukça yaygınlaşmış, yani insanlar arasında çok sık görülen bir durummuş bu. O yüzden belki sizler de benzer bir durum yaşıyorsunuzdur diye bunu bugün böyle bir anlatayım dedim. Şimdi bu languishing, hani tükenmişlik desem tükenmişlik değil. Çünkü tükenmişlikte böyle fiziksel olarak da artık böyle bitik hissediyorsunuz kendinizi. Bunda öyle bir durum yok. Yani enerjiniz, fiziksel sağlığınız yerinde. Depresyon desem depresyon değil. Çünkü depresyonda böyle bir umutsuzluk, bir mutsuzluk durumu vardır. Bunda öyle bir durum da yok. Yani ben şu anda umutsuz ya da mutsuz değilim ama yani canım bir şey yapmak istemiyor ya. Yani böyle hayata karşı o isteğimi kaybetmiş gibiyim. Anlatabiliyor muyum? Bununla baş etmek için bir çaba sarf etmezseniz, kendinizi bu duruma kaptırıp giderseniz de yani ucu depresyona da varabilir diyorlar. Yani aslında onun habercisiymiş gibi de diyebiliriz. O yüzden yani ben de bu duruma kendimi çok kaptırmaya niyetim yok. Çünkü bu şekilde geçen günlerimi acıyorum. O yüzden de bugün artık hani buna bir dur deme kararı aldım ve hani bugün bununla baş etmemi sağlayacak, bu ruh halinden belki beni kurtaracak şeyler yapmayı planlıyorum. Yani bana iyi gelecek şeyler yapmayı planlıyorum. Vardır yani hepinizin böyle rutinleri. Bugün işte benim rutinim nedir? Bu gibi durumlarda neler yapıyorum? Biraz benimle birlikte onu yaşayın istedim. Şimdi öncelikle şu tipimizi bir düzelterek başlayalım. Evet, artık hazırım. Şimdi çıkabilirim. Çantamı hazırlayacağım. Ondan sonra da çıkıyorum. Şimdi çantamı hazırlarken benim için dışarı çıkarken almazsam olmaz bazı şeyler var. Onları alıyorum. Öncelikle defterimi alıyorum yanıma. Bu olmazsa olmaz. Ruh halime uygun kitaplar seçtim. Mutsuzluk zamanlarında mutluluk. Bu kitaptaki böyle ana karakter hakikaten şu an tam da benim yaşadığım ruh halini yaşayan bir karakter aslında. Yani kitabı okumaya başlamıştım ama bitirmemiştim. Şimdi bunu aldım yanıma. Bir de kendiniz olma alışkanlığını kırmak. Bu da şu an tam benim ihtiyacım olan şey gibi gözüküyor. Bunu da yeni bir kısmını bir yere kadar okudum ama tamamını bitirememiştim. Biraz da bunu karıştırırım diye düşünüyorum. Ondan sonracığıma el kremim tabii ki asla vazgeçemem. Güneş gözlüğümüz. Hava biraz Kapalı. O yüzden şemsiye. Eğer üşürsem diye şalımı alıyorum yanıma. Ondan sonra kulaklığımı alıyorum. Selpak mendil. Kameramızın kılıfını da atalım. Tabii ki de kalemlerim. Kurşun kalem, kitap okurken altını çizmek için muhakkak kurşun kalem bulunması lazım ve bir dudak nemlendiricisi muhakkak yanımda bulunması lazım. Çantamı da hazırladığıma göre artık çıkabilirim. Evet, evden çıkış yapıldı ve yani dışarıda gerçekten oh be dünya varmış dedirtecek bir hava var. Bu arada bu açık hava ve güneş, gün ışığına çıkma durumu yani öyle sırf ay benim hoşuma gittiği için değil, gerçekten hormonal dengenizi düzenleyen bir etkisi var bunun. Ben bu lohusalık sırasında işte ufak bir depresyon <laughs> yaşamıştım, onu bir videomda bahsetmiştim. Orada bana psikiyatristim oksitosin hormonunu, bu işte sevgi bağı hormonu denilen hormon bu. İşte çocuğunuza çok fazla odaklanmanızı, kendinizi böyle hayattan izole etmenizi falan da sağlıyor biraz. Tabii bu kendini izole etme ve işte sadece çocuğa odaklanma durumu da olumsuz etkilere de yol açabiliyor. Dolayısıyla psikiyatristim bana bu oksitosin hormonunu dengeleyebilmem için açık havaya çıkmam, ondan sonra gün ışığı almamın çok önemli olduğunu söylemişti. Yani aslında hepimiz bu salgıladığımız hormonlar yüzünden böyle çeşitli ruh hallerine de giriyoruz ya bir yandan. O yüzden aslında bu yaptığımız aktiviteler de bizim bu hormonlarımızın dengesini düzenleyen şeyler oluyor. Açık havaya çıkmak, zaten yürüyüş yapmak, egzersiz yapmak da bu mutluluk hormonu denilen işte endorfin, serotonin gibi hormonlar var. Onları da salgılamamızı sağlayan aktiviteler. Mesela bu da çok iyi hissettiren bir şey. Uy, kedileri sevmek. Ya bir de bir şey diyeceğim de ben galiba mahallemi çok seviyorum ya. Elinin altında her şey, böyle bir hani sitelerdeki böyle izole bir ortam yok. Terzisi, bakkalı, çakkalı, böyle bir esnaf kültürü, bir mahalle kültürü var. Çok seviyorum ya oturduğum yeri. Ama tabii ki de eski kiracı olduğumuz için ve kiralar şu anda inanılmaz yükseldiği için bizim kiramız biraz düşük kaldı. Dolayısıyla <laughs> ev sahibimiz de bizi mahkemeye verdi. Kızım gelecek, çıkın dedi. Ondan sonra o yüzden yani buralarda daha ne kadar oturmaya devam edeceğiz bilmiyorum ama yani inşallah imkanımız olur da devam edebiliriz. Çünkü gerçekten insanın kendisini ait hissedebildiği yerlerde oturabilmesi, barınabilmesi, o aidiyet hissi de bence insanın moralini çok yüksek tutan bir şey oluyor.
Abi açıksınız değil mi? Heh. Dışarısı biraz şey ama oturacağım. Tamam. Ben bir siparişimi de vereyim hatta buradan o zaman. Bir şık şıklı mıydı?
Gözleme.
Ha, şık şıklı gözleme. Bir de çay alırım. Beraber getirseniz olur. Burası benim her zaman geldiğim mekan. Benim mekanım. Ben buranın işte gözlemelerini falan çok seviyorum ve buraya sürekli geliyorum. Tabii bugün hava biraz esintili olduğu için yani etraf bayağı ıssız, sakin, kimse yok. Ama aslına bakarsanız ben buranın o hallerini seviyorum. Hava güzel olduğu zaman inanılmaz bir kalabalık oluyor. Curcuna, gürültü falan filan. Ben o hallerini sevmiyorum. Ben böyle sessiz, sakin, kimseciklerin olmadığı zamanları seviyorum. Tabii bugün bu rüzgar birazcık beni <laughs> burada hırpalayabilir gibi gözüküyor ama neyse işte sarınacağız, edeceğiz. O gözlememi bir yiyeyim, şık şıklıyı. Ondan sonra karnımı bir doyurayım. Ondan sonra zaten kalkarım. Çok da oturamayacağım gibi gözüküyor rüzgar yüzünden ama yine de güzel ya. Yine de seviyorum. Çalan müzikler falan çok güzel burada ya. Mesela şu anda Must Have Been Love çalıyor. Böyle nostaljik güzel şarkılar çalıyor. Her geldiğimde çalan şarkılar bana muhakkak böyle bir anımı, geçmişi hatırlatıyor. Nostalji duygusu yaşatıyor falan. Seviyorum. Bir de burası böyle o böyle şık şıkırdım kafeler gibi değil. Bildiğiniz çay bahçesi. Ben böyle salaş yerleri seviyorum galiba. Yani beni böyle al götür böyle çok lüks bir restorana, küçük küçük porsiyonlar gelsin. Ben mutlu olmam. Beni böyle salaş bir yere getireceksin. Böyle doyurucu porsiyonlar, mis gibi yemekler falan. İşte o zaman çok mutlu oluyorum. Şık şıklı geldi. Şık şıklı nedir diyecek olursanız böyle kaşarlı, domatesli, biberli bir gözleme. Ama buranın gözlemeleri çok güzel ve bence güzel gözleme önemli bir şey. Ve tabii ki güzel bir çay. Herkes kahveci. Ben çaycıyım kardeşim. Bana güzel demlenmiş bir çay. Oh. Şimdi çok keyfimi kaçıran bir şey oldu. Size bundan bahsedeceğim. Ben kitaplarımın altını çizerek okumayı seviyorum. Ve kitaplarımın altında asla tükenmez kalemle çizmiyorum. Hep kurşun kalemle çiziyorum. Ve yanıma aldığım kurşun kalemin ucu bitmiş. Yanımda da uç yok. Ama kitabı okuyorum ve altını da çizmek istiyorum şu anda. Ve böyle İnanılmaz bu duruma takıldığımı fark ettim. Yani Allah'ım altını çizmek istiyorum ama kurşun kalemimin ucu bitti. İşte ne yapacağım şimdi falan. Ve okuduğum yerin altını çizememek mesela beni çok rahatsız etti. Ve yanımda tükenmez kalem var. Şimdi dedim ki neyse tükenmez kalemle çizeyim yani o zaman ne olacak? Ama yani şu anda bu bir kitabın altını tükenmez kalemle çizme düşüncesi bile beni çok rahatsız ediyor. Bir çılgınlık yapıp kitabın altını tükenmez kalemle çizeyim mi? <laughs> Çok çılgın bir günümdeyim. Allah'ım çok komik bir şey bu ama yani ne kadar tuhaf değil mi bazı takıntılarımız? Yani bilmiyorum, bu takıntımın üstüne gideceğim galiba şu anda ama çok zorlanıyorum ya. Çok enteresan bir şey. <laughs> Neyse çizeceğim. Sevmedim. Evet kalktım çünkü kalem ucu almam gerektiği için. <laughs> Zaten bir de kitapçıya da gitmek istiyorum çünkü kendime en iyi hissettiğim yerlerden biri de kitapçılar. O kitapları karıştırmayı da seviyorum. O yüzden şimdi yine mahallemdeki en sevdiğim yerlerden birine gidiyorum.
Lütfen mümkün şimdi geçebilirsiniz.
Seni yerim ben, yerim, yerim, yerim.
Lütfen yaya yolunun sağından gidin.
Yerim, yerim. Kitabevi yolculuğum yarıda kaldı. Çünkü arkadaşım aradı ve işte o da benim olduğum yerlerdeymiş. İşte geldi bir çay kahve içelim. O yüzden çıktım kitabevinden. Şimdi onun yanına doğru yürüyorum. İşte moral düzeltici bir aktivite daha, sevdiklerinizle görüşmek, onlarla birlikte vakit geçirmek ve şu an arkadaşım bu iş için gerçekten biçilmiş kaftan diyebilirim.
Hoş geldin.
Merhaba. Canım merhaba. İnşallah pişti. <laughs> Tam gününe denk geldi. <laughs> Abi ne bileyim, sen bana geleceğini haber verseydin ben de sana söylerdim. Hande belki hatırlarsınız, ilk vlog denememizde de kendisi vardı <laughs> yanımda. Bugün yine kendisi düştü canım benim yanıma.
Ama şu tarafın böyle bir geliş gözüküyor açısından mı yoksa ben mi kilo?
Hande kendini seyretmeyi bırakır mısın lütfen? <laughs> Bir şey söylemek istiyorum.
<laughs> Ben de mi sorun var? Ben şöyle durayım.
İşte kameranın duruş açısından falan. Seni şöyle uzaktan çekeyim biraz.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Aynen öyle. Evet. Evet, şimdi Hande ile öyle oturacağız. Muhabbet, sohbet. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet, Hande'den ayrıldım şimdi. Kitap evine doğru gidiyorum. Ya Hande ile otururken de şeyi konuştuk. Bir tanıdığımız bir kız vardı. Ondan sonra şimdi danışmanlık ve eğitim vermeye başlamış. Ve yani bize göre hani o kızı tanıdığımız kadarıyla hiç böyle gidip danışmanlık almak isteyeceğiniz, eğitim almak isteyeceğiniz bir insan değil. Ama gayet yani programı dolu, inanılmaz böyle bir sürü insana danışmanlık ve eğitim veren bir insan haline gelmiş şu anda. Ve sonra şunu düşündük. Yani dedik ki bir insanın kendisine inanması ve kendisini başarabileceğini düşünmesi bir şeylere yeterli. İstediğiniz kadar böyle çok iyi olun bir konularda. Siz kendinize inanmadıktan sonra o başarı gelmiyor gerçekten. Okaliptuslara baktım da çok güzel değil gibi.
Evet.
<laughs>
Daha yeni geldi canım benim. Çok da güzel.
Bak seni meşhur yapacağım.
Aa gerçek.
<laughs>
Hadi ya. <laughs> Öpüyorum. Buradan kim beni seyrediyorsa.
Gelin bu ablayı bulun caddede, bu abladan alın.
Evet. Akbank'ın önündeyim. Beklerim.
<laughs> İyi, tamam.
Allah seni daha.
Evet, eve geldim. Şimdi birazdan oğlumu okuldan almaya gideceğim. Okulla ilgili de şöyle bir problemim var. Yarın okulda sonbahar partisi yapılacakmış. O yüzden de sonbahar konseptine uygun böyle kostümler falan giyilmesi isteniyor. Hani böyle kendimiz bir şeyler yapalım falan diye. Neyse, oğlum ve babası geçen gün böyle kostümlere bakmışlar. Bir tane kostüm beğenmişler. Hani ben bunu istiyorum diye getirdi bana, bunu gösterdiler. Dedim ki ben bunu nasıl yapacağım? Ondan sonra eşim de diyor ki ya yaparız ya bilmem ne falan filan. Yani beni çok becerikli böyle elinden her türlü el işi falan gelen bir insan zannediyor galiba ama hiç öyle bir insan değilim yani bu konularda gerçekten beceriksizim. Neyse, ben de daha böyle yapabileceğim türde başka başka şeyler baktım. İşte şunlara benzer şeyler. Yani bu tip aktiviteleri hiç sevmiyorum. Yani çocukların el becerilerini mi geliştirmeye çalışıyorsunuz? Velilerin el becerilerini mi geliştirmeye çalışıyorsunuz? Ben anlamıyorum. Yani neden? Ama mecbur yapacağız şimdi, çocuğumuz heves etmiş. Yapmayalım mı? Evet. Aldığım okaliptüsleri lambanın etrafına sardım. Kokinalar vazoda yerini aldı ve oğlumun sonbahar partisi için yaptığım muhteşem eseri sizinle <laughs> paylaşmak isterim. İşte benim adım Hıdır. Elimden gelen budur.
Düne göre bugünüm çok daha iyi geçti. Çünkü aslında hani yaptığım o moral yükseltici şeylerin dışında bir de bu videoyu çektiğim için bence iyi geçti. Çünkü böyle belirli bir amacım vardı bugün. Ve hani amacınız, yapacak bir şeyiniz olduğu zaman, bir amacınız olduğu zaman kesinlikle bu insanı daha dinç tutan bir şey oluyor. Ama böyle amaçsızca, böyle ne yapacağını bilmeden geçirilen günler çok böyle tatsız olabiliyor. Bugün sırf böyle bir amacım olduğu için bile zaten yani iyi geçecekti bence. Neyse, şimdi videoyu editlemeye başlayalım bakalım. Nasıl bir şey çıkacak göreceğiz. Umarım hoşunuza gider.